Gülen Marifetler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle çok tatlı bir patik yapacağız. Patiğin anlatımına geçmeden önce çiçeğin yapımı bir önceki videoda var arkadaşlar. Alta da linkini bırakıyorum. Linke tıklayıp çiçeğin yapımına ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar patiğimizin ölçüsü 3 ile 6 ay arasında. Daha küçük yapacaksanız 2 tane zinciri az çekin. Daha büyük yapacaksanız 2 zincir de fazla çekin arkadaşlar. Tabii ki 1 yaş üstündeki yaş gruplarına daha farklı olacaktır. 1 yaşa kadar 2 tane zincir çekip yapabilirsiniz. Kullandığım ipler kartopu babyone. Lila rengini kullanıyorum. Ana rengi de beyaz olacak arkadaşlar. Tığ numaram da 2,5 numara. Şimdi yapımına başlıyoruz hemen. Şöyle taban rengimi elime aldım ve 17 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluğa sık iğne yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum sık iğnelere. 5 tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi doladım arkadaşlar. Yandaki boşluğa yarım trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanlarımız toplamda 7 adet olacak arkadaşlar. Bir tane yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sonuncu boşluğa 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi arkadaşlar yandaki boşluğun içerisine ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Toplamda 7 tane trabzan olacak. Şurada yaptığımız gibi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanına yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzandan sonra 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncu boşluğa da 2 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Aynı boşluğun içerisine 2 tane sık iğne yaptım. Şurada baştaki sık iğnenin içerisine batıp birleştirmemi yapıyorum. Bu şekilde birinci sıramızı bitirdik arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Tam dibine şuraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yanına da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. 13 tane ikili trabzanımızı yapacağız. 1, 13 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki 6 tane ilmeğe de çift batacağız. Birinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 6 tane çift battım arkadaşlar. Şimdi geri dönüyoruz. 13 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 13 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi yanındaki boşluğa çift batıyorum. Diğer yanına da çift batıyorum. 2 tane çift yapmış olduk. Sonuncu boşluğa da bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi birleştirmemi yapıp devam edeceğim. İkinci sıramı da bitirdim arkadaşlar. İki tane zincirimi çekiyorum. Tam dibine 2 tane trabzan yapıyorum. Toplamda 4 tane ilmeğe çift yapmış olacağız arkadaşlar. Birinciyi yaptım. 2'yi yaptım.
3, 4. 4 tane çift trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. 13 tane trabzan yapacağız. 13 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi yanına bir çift yapıyorum. 2 tane trabzanımı aynı noktaya yaptım. Bir tane tek trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki 8 ilmeğe de çift batacağız. Birinciyi yapıyorum. 1, 2, 8 tane çift trabzanımı yaptım. Yanına bir tane trabzan yapıyorum. Diğer yanına bir tane çift yapıyorum. Çift trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi 13 tane trabzan yapıp devam ediyorum. 13 tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Önümüzdeki boşluklara 1, 2, 3, 4 tane boşluğa çift batacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şu sonuncu boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıp birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmemi yapıp tabanı bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bütün sıralara sık iğne olarak devam edeceğiz. Bir tane zincir çekip hemen şöyle önümdeki trabzanın bu şekilde beline doluyorum. Şöyle. Bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bütün trabzanların beline dolayarak sık iğnelerimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Şu şekilde bir düğüm attım.
Bir tane zincir çekiyorum. Toplamda 4 sıra sık iğne yapacağız arkadaşlar. Yanına batıp şu iki tane ipimi de arkadan gizleyeceğim. Sık iğne yaparak şimdi devam ediyorum. Toplamda 4 sıra sık iğnemizi yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar 4 sıra sık iğnemi yaptım. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi şurada nasıl birleştirme yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Hemen şu karşı tarafa şöyle batıyorum.
Diyorum.
Birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yandaki boşluğa batıp sık iğneme devam ediyorum. Bu şekilde buradaki birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu önde eksiltmeye başlayacağız. Buraya iki tane işaret belirleyici de koyabilirsiniz. Ben ip koydum arkadaşlar. Şimdi buradaki eksiltme sayılarını nasıl ayarlıyoruz orayı sizlere göstereyim. Şurada tabanın alt kısmındaki çektiğimiz zincirleri bu şekilde katlıyoruz ve şu ön taraftaki ortayı buluyoruz arkadaşlar. Toplamda 26 tane ilmeğimiz olacak. İkişer sayıyorum şu ön taraftan. Ortayı bulduktan sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 bu tarafta, 13 de diğer tarafta. Yani toplamda 26 tane ilmeğime eksiltme yapacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki işaretime kadar sık iğnemi yapıyorum. İşaret koyduğum yere geldim arkadaşlar. Şimdi ipimi çıkarıyorum. Buraya batıyorum. İp alıyorum. Ve iki tane ilmeğim tığımın üzerinde olmuş oldu. Şimdi ipi alıp çıkmıyorum arkadaşlar. Hemen yanına bir tane daha batıyorum. İp alıp çıkıyorum. Tığımda 3 tane ipim olmuş oldu. Şimdi üçünü birden çıkıyorum. Bu şekilde eksiltme yapmış olduk. Devam ediyorum. İpimi aldım. Yanına batıp tekrar ip aldım. Ve üçünü birden çıktım. Bu şekilde diğer işaret koyduğumuz yere kadar devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işaret belirleyicime son iki tane ilmeğim kaldı. Bu son iki ilmeği de aynı şekilde eksiltmemi yapıyorum.
Bu şekilde eksiltmelerimizi tamamladık. Şimdi sıra sonuna kadar düz sık iğnelerimizi yapıyoruz. Eksiltme veya arttırma yapmadan. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi birleştirmemi yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yanına batarak devam ediyorum. Bu sırada sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Eksiltme veya arttırma yapmadan devam ediyoruz. Sıra sonuna geldim. Birleştirmemi yaptım arkadaşlar. Şimdi sık iğne olarak devam edeceğiz. İki alt sırada eksiltmeler yapmıştık arkadaşlar. İlk yapmaya başladığımız eksiltmeden 3 sık iğne geriye sayacağız. 1, 2, 3. Bunun hemen üstüne işaretimizi takalım. İpimi alıyorum yine. İpimi buraya geçirip işaretimi belirledim. Karşı tarafa da aynı şekilde eksiltme yaptıktan sonra sık iğneleri sayıyoruz. 1, 2, 3.'ye işaret belirleyicimi takacağım. Şimdi bu işaretlediğimiz yere kadar sık iğne yapalım arkadaşlar. İşaretlediğim yere kadar sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi çıkartıyorum. Tığıma ipimi dolayıp bir tane yarım trabzan yapıyorum. Şimdi ikili trabzan olarak eksiltme yapacağız. Bir de çıktım. Yanına tekrar batıp bir de çıkıyorum. 3 tane ipimi de bir çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi yanına üçlü trabzan olarak eksilteceğim. 2 kere ipimi doladım. Batıyorum. 2 de çıkıyorum. İpimi dolayıp tekrar yanına batıp 2 de çıkıyorum. Tığımdaki 3 tane ipi birden çıkıyorum arkadaşlar. 6 tane üçlü trabzan olarak eksiltme yapacağız. Arkadaşlar 6 adet üçlü trabzan olarak eksiltmemi yaptım. Şimdi devam ediyorum. İkili trabzan olarak eksiltmemi yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıp yanına bir tane yarım trabzan yapıyorum. İpimi de çıkardım. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnemi yaparak devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi bütün sırayı sık iğne olarak döneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar son sırayı sık iğne olarak örüp bitirdim. İpimi de kestim. Şimdi burada zincirlerimi ortalayıp yine topuk kısmının ortasını buluyorum. Önde 11 tane, arkada da 11 tane, toplamda 22 tane ilmeğimi ayırıp burada işaret belirleyicimi taktım. Şuradan 11.'yi bulup buraya taktım. Arka taraftan da 11.'yi bulup buraya taktım arkadaşlar. Şimdi topuk kısmını öreceğiz sadece. Ön tarafa müdahale etmiyoruz. İç kısımdan bu işaret belirleyicimi çıkardım. Buraya tığımı geçirip beyaz ipimi yine elime alıyorum. Topuk kısmına sık iğne olarak devam edeceğiz arkadaşlar. İşaret belirleyici koyduğum yere kadar sık iğnemizi yapalım. Diğer patiğimizde de aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Orada da aynı bu yaptığımız gibi yapıyoruz. Sadece bir yerinde daha farklı yapıyoruz orada. Onu da sizlere anlatacağım. Şimdi işaretlediğim yere geldim. Önce diğer patiğimi anlatacağım. Bu patiğimde buraya kadar geldikten sonra 22 tane zincir çektim. Ve zincirlerimin dördüncüsüne batarak hepsine trabzan yaptım. Şöyle hepsine trabzan yaptım. Sonra geri dönerek trabzanlarımı yaptım. Şöyle trabzanlarımı yaptım ve bitirmiş oldum. Bunda o şekilde yapmayacağız. Bir zincir çekip arkaya dönüyorum. İpimi doluyorum arkadaşlar. Önümdeki boşluğa yarım trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi dolayıp ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Arkadaşlar başladığımız yere geldim. Şimdi 22 tane zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Dördüncüye trabzanımı yapıyorum. Ve bütün zincirlere trabzan yaparak devam ediyorum.
Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bütün zincirlere trabzanımı yaptım. Şimdi şurada en son yaptığımız trabzanın dibine batıyorum ve birleştirmemi yapıyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi bu ipimi gizleyeceğim. Şöyle buraya da düğmemi takacağım arkadaşlar. Patiğimde sağ tarafa taktım gülümü. Burada sol tarafa takacağım. Sizlere son halini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar patiklerimizi tamamladık. Çok şirin, çok tatlı oldular. Renkleri de harika oldu. Şöyle taban kısmını da göstereyim sizlere. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Videoların devamının gelmesi için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim her birinize. Hoşça kalın.